Evet arkadaşlar, bugün Ağustos ayının yedisi. Saf, e, Safranbolu Karabük'teyiz diyecektim ama değiliz. <laughs> e, Araç ilçesi e, İğdir köyü Karabüzey köyümüzdeyiz. Bugün e, sizlere Kızılcık göz aşısı Kızılcık göz aşısını göstereceğim arkadaşlar. Bugün kendi köyümüzdeyiz, kendi bahçemizdeyiz. Burası bizim bahçemiz. Ee, değişik envai çeşit ağaçlarımız var. Hatta şimdi bakın size hemen aşıdan önce bir şey göstereyim. Serracığım yakın alabilirsen. Bak. Arkadaşlar bakın bizim buralarda ee, şöyle eşek dikeni de derler. Şöyle bakın. Ee, ben buna hünnap haşladım. Şuradan. Çok güzel tuttu. Bakın şurası aşı yeri. Çok güzel tuttu. Hatta bu sene meyveleri de var tek tük üzerinde. Bakın. Ee, buna bizim bu bölgede karaçalı derler. Eşek diken de derler. Ee, bak şurada da bir aşımız var. Bu da aşı. Şurası aşı yeri. Bak şurası aşı yeri. Çok güzel kaynadı. Ben göstereyim mi kızım? Evet. Kabloyu çek. Bakın arkadaşlar. Burası aşı yeri. Bu karaçalıya hünnap aşısı. Arkadaşlar soruyorlardı. Bunu ben geçen sene aşladım. Bakın bunu da geçen sene aşladım. Çok güzel tuttu. Hatta üzerinde bakın meyve bile oluşturdu bu sene. Birkaç tane gösterdi meyvesini. Yani karaçalıya hünnap oluyor arkadaşlar. Şurada da internetten aldığım bir hünnap var. Daha meyve vermedi. Ama kendi aşıladığımız meyvesini gösterdi. Al kızım. Evet arkadaşlar, bugün sizlere e, e, Türkiye'nin birçok yerinde kızılcık diye tanınan, e, bizim bölgemizde de kiren dediğimiz e, bir meyvenin e, bugün sizlere aşısını göstereceğim. Arkadaşlar kızılcığa normalde yarma aşı doluyor. Ben iki üç senedir yarma aşı da yapıyorum kızılcığa. Çok güzel gelişim gösteriyor. E, kabuğu çok ince olduğu için kabuk altı aşı yani, yani herhalde biraz zor olur. Ama e, kızılcığa yarma aşı gayet uygun arkadaşlar. Yarma aşı yapabiliyorsunuz. E, göz aşılarından da e, T göz aşısı ve yongalı göz aşısı yapabilirsiniz. Ben şimdi baktım kabuğu açılmıyor. Ağaç biraz susuz kalmış. Ee, Buna şimdi yongalı göz aşısı yapacağım arkadaşlar bugün. Eğer eğer ağacın kabuğu açılıyorsa siz buna e, normal T göz aşısı da yapabilirsiniz. Arkadaşlar göz aşısı yapacağınız ağacın e, güzel kabuğunun açılmasını istiyorsanız aşıdan yaklaşık bir hafta on gün ağacı güzelce sulayın. E, ağaç çok güzel kabuk verecektir size. Yani kabuğu açılacaktır. O zaman çok rahatlıkla e, T göz aşısı yapabilirsiniz. Ben az önce baktım şuradan. E, ağaç ya söylediğim gibi susuz kaldığı için biraz e, şey açılmadı. Yani kabuk açılmadı. Onun için yongalı göz aşısı yapacağım arkadaşlar. Bakın şöyle daha önce e, aşılanmış e, bir e, kızılcık ağacından aldığım şöyle bir dal var. Sürgün var. En son senenin dalı. Çok kuvvetli sürgün vermemiş. Ee, onun için yani bu sürgünü bulabildim. Ondan sonra ve şimdi bundan göz aşısı yapacağım arkadaşlar. Bu aşılanmış Serracığım, e, bana odaklanır mısın? Bugün Serra'nın arka, bugün Serra'nın arkadaşları var.
Duruyor.
Arka, arkadaşları, kuzenleri var.
Kuzenleri.
E, Zeynep var. Şöyle misafirlerimiz. E, Serracığım bugün pek bana <laughs> odaklanamıyor. Olsun, sıkıntı yok.
Soruyorlar.
Evet. Arkadaşlar e, bu çok güzel bir kızılcık. E, ben size şimdi videoda e, videonun başında veya sonunda onun fotoğrafını da göstereceğim. Yaklaşık şu baş parmağımın şurası kadar kalınlığında, yani şu kadar büyüklüğünde kızılcık meyvesi oluşturuyor, oluşuyor bunda. Harika bir meyve yani. Islah edilmiş bir tür. Şimdi arkadaşlar bahsettiğim gibi yongalı göz aşısı yapacağız. Bakın şu sürgünler, şunlar çiçek gözü. Bunları kullanmıyoruz. Şuradakiler sürgün gözü. Şu ikisi sürgün gözü. Şöyle yapayım. Bakın şunlar çiçek gözüydü. Bunları kullanmıyorum. Şu iki gözü kullanacağım sadece. Netledi mi kızım? Evet. Şimdi arkadaşlar yongalı göz aşısında ne yapıyorduk? Şöyle önce yaklaş kızım. Ee, videolarımızı izleyen e, izleyen izleyen abonelerimiz e, bu e, bu videoların biraz daha yakın çekim olmasını istiyorlar kızım. Onun için yani biraz daha yakın çekim yapalım. Şöyle. Önce alt tarafına, gözün alt tarafına bir şöyle bir çizik atıyoruz. Şöyle.
Takipçilerimiz istesin, biz her şeyi yaparız.
Evet. Şöyle üstten de yongasıyla beraber şöyle alıyorum bu gözü buradan.
Evet. Evet. Şöyle çıkardım. Bakın. Kullanacağımız materyal bu. Şu. Avucumun içinde de göstereyim. Net, netleyebilirsin kızım. Evet. Kullanacağımız materyal bu arkadaşlar. Bakın şöyle arkasında da gösterelim. Yongasıyla beraber aldık. Yongalı göz aşısı yapacağız. Kızılcık'ta gayet başarılı bir yöntem bu. Şöyle yaklaşabilirsin kızım biraz. Yaklaş. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar. Elimizdeki göz gayet ince olduğu için, küçük olduğu için bu yongaya uygun e, uygun bir yer açacağım buradan. Yani şöyle ufak bir kesik alıyorum alttan. Üstten de çok ince bir perde kesiyorum şöyle. Yani bu gözün buraya sığabileceği, dışına taşmayacağı bir e, oradan bir kesik alıyorum. Şöyle bakıyorum önce. Şu şu alta kestiğim yeri biraz daha derinleştireyim. Şöyle yapalım. Bunun ucunu buraya sokuyoruz arkadaşlar. Şöyle. Biraz daha alabilirim. Biraz daha derinleştirebilirim burayı. Evet. Bunun ucunu buraya sokuyorum. Üstünü de tam üstünü de tam açtığım kertiğe oturacak şekilde şöyle. Hatta şöyle göstereyim. Netleyebilirsin kızım. Yaklaş. Elini çek, ben de göreyim. Evet, gayet güzel. Bakın. Yanlardan oturdu. Şimdi aşı bağımız var. Aşı bağı ile güzelce saracağız. <laughs> Oğlum sıkıntı yok. Sus demene gerek yok. Konuşsun. Boş ver. Sıkıntı yok. Doğal olalım. Değil mi kızım? Doğal olalım. Evet. Bakın şöyle alttan sarmaya başlıyorum. Şöyle. Şimdi sardığım zaman daha güzel oturacak oraya.
Niye sarıyor diyor.
He?
Niye sarıyor diyor.
Niye sarıyoruz?
Niye sarıyor?
Ee, aşı yerinin hava almaması gerekiyor. Onun için sarmamız gerekiyor.
Hava alınca ne oluyor işte?
Hava alınca bu aşı burada tutmaz.
Tutmuyor. Yani işte
Evet. Evet. Bu aşı buraya yapışacak çocuklar. Sonra ee, bu göz buradan, şurada gördüğümüz göz buradan patlayacak. Üzerini keseceğiz biz. Bu göz buradan ağaç olarak devam edecek.
Hı.
Evet. Şöyle netleyebilirsin kızım tekrar.
Daha tatlı bir meyve olacak.
Bak, bakın göz orada.
Aa.
Evet. Tamam mı? Şimdi hemen iyi anlaşılması için bir tane daha yapalım. Şimdi bakın şu, dur. Bak şu gözün arkasını kullanmıştık. Şimdi bu tarafını kullanacağım. Şöyle bir kesim atıyorum önce. Şöyle. Şuradan da bu şekilde bu gözü buradan sağlıklı bir şekilde çıkarıyorum. Bak şöyle. Bu. Yapraklarını kestim. Çünkü yaprağı burada ağırlık oluşturacak. Burayı böyle baskı oluşturacak buraya. Yaprağını şöyle kestim. Yaprak sapını bıraktım az bir şey. on beş yirmi gün sonra geleceğiz. Şu yaprak sapına dokunacağız. Bu yaprak sapı düşerse aşımız tutmuş demektir. Gel kızım şöyle. Tekrar. Tekrar bir uygulama yapalım. Şu şeyi alalım. Evet. Şöyle önce bir alttan bir kesim atıyorum. Sonra ince bir hat şeklinde şöyle gözü yerleştireceğimiz yeri açıyorum şöyle. İnce bir hat şeklinde. Çünkü elimizdeki göz çok ince, küçük. Onun için bak. Şöyle. Gördünüz mü? Netle kızım. Şimdi aşı bandıyla bastırdığım zaman tam bu şekilde gözükecek. Tam bu şekilde duracak oraya. Bakın altı, üstü, yanları tamamen örtüştü. Tamam mı kızım? Evet, şimdi aşı bağımızla bunu saracağız. Niçin sarıyorduk?
Hava almasın diye.
Evet, hava almasın ve aşımız başarılı olsun diye, tutsun diye bunu şimdi buradan doğru sarıyoruz. Alttan sarmaya başlıyoruz her zaman için. Kesiği nereden aldıysak oradan sarıyoruz. T göz aşılarında da kesiği, e, T göz aşılarında da T'yi hangi taraftan açtıysak o taraftan sarmaya başlıyoruz. Bakın arkadaşlar gözü kapatmadım. Şöyle gözden aşağı indirdim. Şöyle şu şekilde bakın kenarlarını da kapattım. Sadece göz açıkta kaldı. Yara yerleri tamamen kapandı.
Evet. Arkadaşlar şu aşı bağı harika bir malzeme. Aşı bandı falan kullanmanıza gerek yok. Aşı bandı biraz daha kaba bir malzeme. Bu hem esnek hem ince. Ee, Facebook'ta Zafer Taybaş abi var. Arkadaşlar sürekli soruyorlar. Ondan temin edebilirsiniz.
Şu anda biraz katı.
Evet, biraz sert bir materyal o. Bu sırf aşı için üretilmiş bir malzeme. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın şurada gözler, sadece gözler açıkta kaldı. Saplara on gün ila on beş gün sonra dokunuyoruz. Saplar düşerse aşımız tutmuş demektir. Şimdi arkadaşlar ee, durgun göz aşısı ve sürgün göz aşısı, göz, göz aşıları ikiye ayrılıyordu. Bir dakika kızım bana bak. Ee,
Kablo ayağıma.
arkadaşlar ee, göz aşıları sürgün ve sürgün göz aşısı ve durgun göz aşısı olarak ikiye ayrılıyor. Biz Ağustos'un on beşine kadar e, yaptığımız ve kışı çıkarabilecek sürgünü oluşturan göz aşılarına sürgün göz aşısı diyoruz. Ağustos'un on beşinden sonra yaptığımız ve üzerini kesmediğimiz aşılara da durgun göz aşısı diyoruz. Şimdi yaklaşık Ağustos'un bugün yedisi sekizi, yani Ağustos'un onuna on beşine bir şey kalmadı. Ben bunu buradan kesmeyeceğim. Bu şimdi durgun, durgun göz aşısı olacak. Neden ben bunu buradan kesersem bunu sulama e, ve ne kadar bakım da yapsak bu kışı çıkarabilecek sürgünü oluşturamayacaktır. Yani şuradan patlar şu kadar, yani şöyle şu kadar bir sürer. Ondan sonra tekrar kurur bu. Yani kışın soğuğundan donundan etkilenir. Ee, şimdi bunu durgun göz aşısı olarak yaptık. Üzerini kesmiyoruz. Sadece bu gözü buraya yapıştırıyoruz. Ee, ilkbaharda geleceğiz. Bakacağız aşımız tutmuş. on beş gün sonra zaten belli olacak. Bu göz sadece burada uyur vaziyette kalacak. Yani kışı bu şekilde geçirecek. Bandın altında bu şekilde geçirecek. Bandını da açmaya gerek yok. İlkbaharda geleceğiz. Şuradan keseceğiz. Bütün alttaki sürgünleri temizleyeceğiz. Sadece bu göz kalacak. Baharda buradan bu göz patlayacak. Buradan sürecek ve ağaç olarak devam edecek. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Kızılcık, Türkiye'nin çok bölgelerinde, yani birçok bölgelerinde kızılcık diye adlandırılan, bizim bölgemizde de kiren diye tabir edilen bir, bir meyvenin aşısını anlattım. İnşallah faydalı olmuştur. Şimdi bugün misafirlerimizi ve kuzenlerimizi, yeğenlerimizi, yardımcımızı, kameramızı hepsini de şöyle bir kadraja alalım. Şöyle.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni atın. Hepinize bol aşılı günler. Selamlar. Hepinize bol aşılı günler.
Hepinize bol aşılı günler.
Selamlar.